Kuyruklu Yıldız Sihirbazı. Bir zamanlar sihirbazın teki kuyruklu yıldız yapmaya yarayan bir makine icat etti. Biraz erişte kesme makinesine benziyordu ama aynı değildi. Ve istediğin boyda tek ya da çift kuyruklu, sarı, kırmızı ya da farklı renklerde ışıltı yayan kuyruklu yıldızlar yapmaya yarıyordu. Sihirbaz ülkeden ülkeye, kentten kente dolaşıyordu ve hiçbir panayırı kaçırmıyordu. Milano fuarına, Verona at panayırına katılıyor ve her yerde makinesini tanıtarak nasıl kolay işlediğini anlatıyordu. Kuyruklu yıldızlar önce minik minik çıkıyor, uçlarında tutmak için bir ip oluyordu. Sonra yükseldikçe istenen büyüklüğe ulaşıyordu ve en büyüklerini idare etmek bile uçurtma uçurtmaktan zor değildi. Halk makarna yapma, patates soyma aletlerini satanlara yaptıkları üzere sihirbazın çevresini sarıyorlardı. Ama kimsenin küçücük bir kuyruklu yıldız bile aldığı yoktu. "Balon olsaydı belki alırdım," diyordu kadıncağızın biri. "Ama kuyruklu yıldız alsam kim bilir çocuğumun başına neler gelir." Sihirbaz da yanıt veriyordu. "Korkmayın, çocuklarınız ileride yıldızlara gidecekler. Şimdiden alıştırın onları." "Hayır, hayır, sağ olun. Yıldızlara bir başkası gitsin. Benim çocuğum otursun oturduğu yerde. Kuyruklu yıldız. Gerçek kuyruklu yıldızlar burada. Kim istiyor almak?" Ama hiç müşteri çıkmıyordu. Zavallı sihirbaz tek kuruş kazanamadığı için karnı açlıktan zil çalıyordu ve bir deri bir kemik kalmıştı. Bir akşam her zamankinden daha da çok acıkınca kuyruklu yıldız makinesini erişte makinesine çevirdi ve afiyetle doyurdu karnını. İyi geceler.